Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz deri pantolonu kısaltıyoruz. Pantolonu kişiye giydirdim ve yukarıya doğru katladım. Bunu şimdi ölçüyorum, ölçüyü almak için. Bu önemli, ölçüyü unutmuyoruz. Pantolonun tersini çevirdiğimiz zaman göreceksiniz ki şu yan taraflardan, yan dikişlerden astarla kumaş birbirine tutturulmuştur. Bunu niçin yapıyoruz? Astarda belirli bir bolluk olması için. Aksi takdirde oturup kalkarken gerilir, rahatsız eder. O nedenle ilk önce o dikişi sökeceğiz. Ancak gördüğünüz gibi sökmeden önce orayı bir iğneyle tutturdum bu bolluğu e, sabitlemek için. Daha sonrasında işlem bitince aynı şekilde tekrar tutturacağım. İlk önce yapacağımız iş astardaki fazlalığı kesmek. Burada ölçümüze göre kesiyoruz ama biraz da pay bırakıyoruz. Çünkü bu kısmı uçlarını içe doğru kıvıracağız daha sonra. O nedenle pay bırakmayı unutmuyoruz ve bırakmış olduğumuz pay çizgisinden de makasla kesiyoruz. Şimdi pantolonu masaya yatırıyorum ve ölçüme göre ölçüyü alıyorum. Ne kadar kısaltacaksanız o kadar çiziyorsunuz ve pay bırakmayı unutmuyorsunuz. dört santim en az pay bırakmanız gerekiyor. Bitmesi gereken yerden çiziyorum. Çünkü orayı katlayacağım, orayı bilmem lazım. İç kısmından da çiziyorum. İşaret koyuyorum. Şimdi de pay kısmını işaretledim ve kesiyorum. Şu şekilde içe doğru katlayacağız. Bunu yapışkanla yapıyoruz arkadaşlar. Deri pantolonlarda genelde dikiş hoş durmuyor. Zaten her makineyle de dikmek mümkün değildir. O nedenle bu şekilde iç kısmını payıyla birlikte yapıştırarak düzgün bir paça elde edeceğiz. Bütün çevresine yapışkanın gelmesine dikkat ediyoruz. Arka ve önlerinde, yanında her tarafın yapışkanla bulaşmasına dikkat ediyoruz. Yapışkanı dışa taşırmamaya gayret gösterelim. O zaman taşarsa temiz bir görüntü elde edemeyiz. Ona dikkat ediyoruz. Bu şekilde tüm çevresini yapışkanla buladık.
Evet, şimdi de yapışkanın tam tutması için biraz üstüne baskı yapıyoruz. Bu şekilde çekiçle vurduğumuz zaman daha iyi yapışacaktır. Her tarafına dağılacaktır yapışkan. O zaman daha iyi tutacaktır. Gördüğünüz gibi bunu hallettik. Şimdi diğer paçaya geçiyoruz. Diğer paçaya da aynı işlemleri yapıyoruz. İlk önce masaya yatırıp ölçümüzü alıyoruz. Bitmesi gereken yeri işaretliyoruz, çiziyoruz. İç kısmından da payını da işaretledikten sonra fazlalığını kesiyoruz. Şimdi bu payı diğer tarafa doğru yatırarak yapıştıracağız. Pantolonun bütün çevresini bu şekilde tutturuyorum. Ve daha sonra daha iyi yapışması için çekiçle hafif hafif darbeler yapıyorum. Şimdi sıra geldi astarla kumaşı birbirine tutturmaya. Ancak daha önce astarın alt kısmını şu şekilde içe doğru katlıyorum ve dikiyorum. Şimdi sıra geldi işe ilk başlarken sökmüş olduğumuz yan dikişleri biz tekrardan tutturmak. Ee, orayı iğneyle sabitlemiştik kaybetmemek için bu bolluğun derecesini. O kısımları şimdi makinede tutturacağız ve iğnelerimizi çıkartacağız. İç ve dış dikişlerde bu şekilde sağ ve solda tutturmuştuk. Yani dört yerinden bu şekilde astarlı kumaşı birbirine dikiş paylarından tutturuyoruz. Eğer herhangi bir konuda sorunuz olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap veriyorum. Ayrıca beni nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Diğer tarafı da aynı şekilde iğnelemiştim ve oradan tekrardan birbirine tutturuyorum. Aslında zor gibi gözüküyor ama gerçekten kolay. Herkes kendi deri pantolonunu bu şekilde kısaltabilir. Bundan sonraki videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.